Hepinize merhaba arkadaşlar. Squid Game'e hoş gelmediniz. Şaka şaka, hoş geldiniz Squid Game. Ee, tişörtü ne? <laughs> Kırmızı çünkü. Neyse, abartmaya gerek yok. Ee, arkadaşlar duyduk ki Pringles'larda üzüm çıkıyormuş. Bir deneyip görelim. Çıktı. Bakın. Basbayağı bildiğiniz üzüm işte, bakın çıktı. Niye? Mükemmel. Bu videoyu YouTube'a katacağım. Ne var da arkadaşlar, bazı kişileriniz e, videomu beğenmiyor, kanala abone olmuyor. E, benden nefret ettiğinizi biliyorum. O yüzden videoyu video atmayı bırakırım ya da bırakmam, bilmiyorum. Eğer kanala abone olmazsanız, videoyu da like atmazsanız size yazıklar olsun.